İlham, sanatçının eserine başlaması için ansızın içine doğan bir histir. İlham gelince gerisi peşinden su gibi akar. Renklerin tuval üzerinde fırçayla, spatulayla, ahenkle dansı başlar. Şekiller bir bir meydana gelir. Kimi zaman bir kuş, bir çiçek, bazen bir manzara veya özlenen biri. Kimi zamansa sadece soyut bir duygudur ressamdan tuvale yansıyan. Bize düşen ise bu eserlerin gönlünde yer edineceği sanatsevere kavuşmasını sağlamaktır. Çerçevesinden nakliyesine kadar özenle eseri yeni sahibine bir an önce ulaştırmak için tüm ekip var gücümüzle çalışırız. Ta ki o eser beklendiği duvardaki yerini alana kadar. Simurg Sanatevi.